Kolay gelsin komşular.
Sağ ol, sağ ol.
Bamya mı ekersiniz? Bamyanın ekilişini paylaşalım sizinle arkadaşlar.
Kızım hangi diziden başlayacağım? Ben bir o arayacağım o zaman.
Hı.
Ne örelim komşu bey.
Tabii geçeyim.
Yapacak bir şey yok.
Öyle öyle iyi ya. Ekin ekin.
Ekici olacaksın, bilici olmayacaksın değil mi?
Ha ha. Bu sene çok ekin oldu yapıntıda maşallah.
E, yapın hep bam yakar zaten.
Hı. Bamya böyle ekilir arkadaşlar. Bu komşular hep satılık ekerler. Ticari bu. Yemelik değil. Tohumdan eğer fazla varsa bana azıcık verir misiniz?
Vallahi komşu hep yetmezse bir sorun yok. Hep parayla alır uşak tohumu.
Ha. Ha öyle mi? Satın alma mı?
Hı.
Yok o zaman olmaz.
Hı hı.
Geçen sene senin kayıngil ekti de hep kendinden değil.
E onlar bir sene önce de ekiydi ya. Ondan kendilerinden alırlar.
He tamam. Yok satın almaysa olmaz.
Şimdi benim uşak
Nereden aldılar? Ben de aldırttırayım.
tabanla durmuş emmilde varmış.
Kim?
Tabanla durmuş emmilde.
Ziraatçı mı onlar?
Yo. Onlar da bamyacı. Onlar da bazı kadın geç gider.
Ha burada.
Onlar da gördün mü hiç bilmem.
Görmedim. Ha burada. Ha tamam.
He he burada yapının içinde.
Siz onlardan mı aldınız?
He biz onlardan şey diyemedim de.
Tamam tamam.
Benim oğlana deseniz o buluyor.
Tamam. Ama ben bir cizi, yarım cizi.
Oy o.
Bizim orada olmuyor da.
O onca şey bulunur be.
Olmuyor bizim orada da.
O.
Belki olur bu sene bir ek vereyim dedim ya.
Bir ekelim bitirelim o zaman da.
Yaylada.
Bir cızırık şey böyle de kalır.
Ha bugün biter mi?
Biter biter.
İyi o zaman ben daha yarın burada göçer akşama kadar Allah izin verirse. Bu damlamayla da üstünden suyu salacaksınız.
He. Sokarda su varsa hayırlısıyla.
Suyun yan tarafa akıyor ya bahçeye.
Ya tarafa aksa da logarda olmazsa damlamaya salama.
Ha damlamaya salamam. Yukarıkinler öyle ciziyi suladılar.
Şu. E, orada logar var, oraya boru var orada ortada.
Ha, tamam.
Oradan onu takacağız öyle.
Buralar tüm bamya ekilecek. Senin kız da mutlu mu oturur?
He Mustafa. Acele aslanım.
Hı.
Enişten hasta acele.
Hı.
Duyarsınızdır bile e, yağlı da Karaylı Hoca vardı ya.
Duyarım.
O Karaylı Hoca'nın torunu.
Ha, bilirim tamam. Bir zaman bizim köyde bekçilik yaptı.
He. Bekçilik de yapar. Sağa sola işe de çok gider koca yani.
He, hı.
Evvel yağlı dur.
Oradan bilirim yani, orada gördüydüm.
He.
Böyle bu bamyanın ekimi arkadaşlar işte üstünden de damlamayla su saldılar mıydı ya?
Evvelden evvel
Kaç günde çıkar?
bir hafta on.
Bir hafta on günde de çıkarmış. Haydi hoşça kalın.